Nesin bak bırak demiyorum, git hafta sonu al çocuğunu çıkar, parka götür falan ama madem okutamıyorsun e bırak devlet okutsun ya, günah ya. Hani böyle de okuma yazması bile olmayan bu ülkede hala çocukların olması son derece acı verici
Ya Müge Hanım,
Bu çocuğun üzerinde hak iddia eden başka biri olur da bu benim oğlum diye çekmiş almış olabilir mi?
yani.
Hayır, öyle bir şey yok.
Öyle laf olsun diye hayır deme ama.
Ama öyle bir şey yok yani.
E peki kardeşim.
şimdi bir, bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Rami Bey de soruyor soruyor ondan sonra tamam.
Müsaade ederseniz. Bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Şimdi çocuğun nüfus kağıdı yeni çıktı.
Evet.
Eğer bu çocuk nüfus kağıdı çıkmamış olsaydı kaybını bile haber veremezdiniz resmi makamlara. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Kimlik yok çünkü.
Evet.
Devletin varsaymadığı bir birey.
Evet.
Yani açıkçası çocuğun genel ismi korunmasız çocuk.
Doğru. Doğru.
Ne yapsın hocam? Şimdi işte anneye de baktığında, Sabriye'ye de baktığında, Sabriye sen nasıl geçiniyorsun yavrum?
Ben Ortaköy'e, Bebeğe, Beşiktaş'a trafiklerde çiçek satıyorum.
O da çiçek satıyor. Üç tane de çocuk işte hepsi çiçek satıyorlar.
Efendim tamam güzel hoş yani ekonomik sosyal şartlar çok önemli de bu tanımlamayı değiştirmez.
Evi geçindirmeye çalışıyor. Baştan.
Çocuk toplumun tehlikelerine karşı korunma altında değil.
Değil, değil, değil. Telefon hattımızda bir izleyicimiz varmış. Ayaz'ı gördüğünü söylüyor. Efendim günaydın.
Günaydın.
Buyurun efendim.
İyi yayınlar Müge Hanım. Ben e, Ayaz'ı gördüm.
Çok teşekkür ederim.
E, Taksim'de Galatasaray Lisesi önünde biz oturma eylemi yapıyorduk.
Ne zaman?
O da her gün yanımızdaydı.
Ne zaman gördünüz?
Ben dört beş gündür eylem alan, yani oraya hiç gitmedim ama hala orada olan arkadaşlarım en son dün akşam gördüğünü söyledi. Hemen arkadaşımı aradım. Hala orada mı dedim. Evet orada dedi.
Aa çok güzel. Peki şu an...
En son dün akşam gördük. Gördüğünü söyledi. Ben dört beş gün önce gördüm. İsmini sordum hatta, Ayaz dedi. Ee, şey arkadaşım konuştu dedi.
Aa çok güzel.
Ailem var mı dedi. Evet var. Niye gitmiyorsun yanlarına dedim dedi. Hiçbir şey demedi bize.
Ay canımsınız ya. Çok teşekkür ediyorum. Siz bayağı ismini de sorduğunuza göre bu çocuk yani.
Evet sorduk, konuştuk yani, dertleştik. Orada bir sürü kişi, bir sürü çocuk var onun gibi.
Peki e, orada hala böyle bir eylem devam ediyor mu? Ne eylem olduğunu ben...
Yok şu an e, dün veya ondan önceki gün eylemimiz bitti. Ama dün akşam arkadaşım gördüğünü söyledi yine orada. Yani orada lisenin önünde yatıyor.
Aa iyi o zaman biz ama hemen ekiple o zaman çıkalım bir bakalım oralara.
Vallahi yani teşekkür etmek lazım.
Gerçekten teşekkür ediyorum size. Sağ olun, Allah razı olsun. Bak çok güzel bir haber. Galata bilir mi oraları? E tabii bir metrodan binse oraya gidecek, Taksim'e gidecek.
Biliyor. Yani. <laughs>
Ay hanımefendi çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlara böyle tam yerini şey yaparsanız şimdi biz bir ekip çıkartalım oralardaysa bulalım. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E tamam şu oradaki esnaf da bakınır. Bizim ee, sağ olsunlar esnaf zaten valla kayıp bulmakta müthiş yani. Şimdi o tarafta o Galatasaray Lisesi'nin oradaki esnaftan da rica ederim. Demek ki o çocuk da oradan zaten bir şey yiyip içtiğine göre.
Evet.
En azından annesi arıyor. Ben oradaki esnaf arkadaşlarımıza, kardeşlerimize rica ediyorum. Ailesi arıyor. Birçok bir şekilde de sahip çıkalım. En azından Bence Sabri bundan sonra da çocuk okul için falan da bir şeyler yapalım.
Gözünüz aydın.
Hani sen yanımda kalsın diyorsan bak ben ona da varım.
Yanımda.
Gel yardım edelim, çocuğu okula yazdıralım, alalım kılığını, kıyafetini vesairesini. Ona iş, iş değil ama e, bu yaşta çocuk sokağa alışırsa bir daha eve dönmüyor be güzelim ya.
Evet.
Dönmüyor. Abisi okudu mu?
Yok okumadı abisi de.
Hiç gitmedi mi?
Kimlikleri yeni çıktı dedim yani. Şuradan nereden baksan sekiz ay oldu kimlikleri çıkalı.
E, on yedi yıldır çıkmadı mı kimlik?
Yok çıkmadı.
E, yuh yani.
Çıkmadı. Onlara bakmaktan ben şey yapamadım ki Müge Hanım tek başına.
Hiç okula gitmedi değil mi?
Kira veriyorum, elektrik, su, gidiyorum çalışıyorum, çocuk bakıyorum. Babaları hiç ilgilenmedi.
Ama senle ilgilenmiş üç tane çocuk senden.
Hiç okula gitmedi.
İkinci karısından da ilgilenmiş, ondan da üç tane çocuk. Yani bir nüfus idaresine beş dakika gitmeye mi vakit bulamıyor yani?
<laughs> Gelmedi işte.
Abisi de hiç okumadı değil mi? Hiç, hiç okulun
<laughs> Yok, okuma.
Hiç onun da okuma yazması yok.
kapısını açmadı.
Yok. Yok.
Bir tane daha var, o kaç yaşında?
O da on yedi yaşında.
Hayır, bir on yedi var.
Bir on, yok bir on altı var, bir on yedi var, bir de dokuz yaşında var işte.
Üçü de mi hiç gitmediler okula?
Yok gitmediler.
Hiçbirini okutmadın mı?
Yok.
Ne yaptın okutmadın da peki?
Yok, hayır.
Yani bir yere gönderdin daha üç yaşında beş yaşındayken o, o yaştan itibaren başka türlü bir gelir elde etmeye mi vasıta olarak kullandın?
Hayır. Ben ben çalıştım, ben bakmaya çalıştım hep çocuklarımı.
Ya nasıl hayır?
Ben işe göndermedim ki çocuklara.
Sabriye Hanım, yani sen buna hayır dediğin zaman ne sen bunun hayırına inanıyorsun, ne seyirciler inanıyor, ne ben inanıyorum.
Evet. Evet.
O çocukları nerelerde ne şekilde kullandığınızı da tahmin ediyorum ama bunun vicdan azabından kurtulamazsınız.
Hayır öyle bir şey yok. Sorabilirsiniz de. Sorun yani, bir
Kardeşim bir an evvel
Çiçek satıyor Rami
araştırın.
gönder şunları okula.
zaten çiçek satıyor diyor işte.
Bir an evvel şu çocuğu okula gönder. Bir imza atmasını öğrensin. Bir okuma, isminin cismini yazıp okumasını öğrensin.
Yazık oluyor.
Şimdi telefonla beni arıyor vatandaş. Efendim ben oğluma inandım, gittim bir şey imzalattılar bana, vekalet dediler, imzaladım. Bir öğrendim ki evimi satmış. E kardeşim okur yazar olmazsan böyle olur işte. Ana evlat arasında, baba evlat arasında dahi bu şekilde durumlar olabilir.
Ama ama Rami Bey size bir şey söyleyeceğim.
Niye? Okur...
Şimdi tabii ki hani e, ülkenin ekonomik şartları bilmem neleri falan filan onları oturup sabaha kadar tartışırız.
Evet.
Her şey dört dörtlük değil ama daha evvel okula gidememiş insanlara da okuma yazma seferberlikleri kurslar açılıyor.
Açılıyor işte.
Yani o zaman gideceğiz biz de bunlara yani.
Onu söylüyorum. Yani bunun Müge Hanım okumanın, okumanın yaşı yok.
Hani saldım çayıra Mevlam kayıra. Nereye kadar yani?
Bu çok güzel ve yerinde bir tabir.
Evet yani gidecek o zaman öğrenecek o da okuma yazmayı.
Okumada yaş yok yani. Nice görüyoruz ablalarımız, hanımefendiler, beyefendiler kırkından ellisinden sonra gidiyorlar okuma yazma kurslarına.
Evet ama gitmek lazım.
Gayet tabii gitmek lazım. Bunun yaşı yok yani. E sen bu yaşta çocuğu okutmuyorsun kardeşim.
Şimdi bir kaybımız daha var.
Günah yani.
Dur dur onu bulalım, ben okutacağım onu. Sen de biraz destek ver.
Yani. Sen de biraz destek ver. Ee, yani ben Kuştepe'de de çok şeyler evet. görüyorum. Yani çok orada da okul da var. Biz o okula en son bir yardımda da bulunduk geçen sene. Bir şey, yani var orada da okul falan yavrum, sen yeter ki yazdırmak iste. Yani olabilir, babalar bazen ilgilenmeyebiliyor ama annelerin çoğu zaman babanın da görevini üstlenmesi gerekiyor. Annelik öyle bir şey. Bence buna devam da etmek lazım. Yılmamak lazım. Senin de herhalde okuma yazman yok değil mi?
Yok.
Senin de yok. Onun da yok ki işte ya. Yani şimdi hani bir şey söylemeye de insanın vicdanı el vermiyor. Yok. Babasının var mı okuma yazması?
Yok babasının da.
Babasının da yok.
Yok.
Yani sene iki bin on üç ve hiçbir ailenin okuma yazması yok. Silivri'deki çocukları gidiyor mu okula?
Onlar ufak olduğundan dolayı gitmiyorlar.
Ha.
Küçükler yani daha.
E bunlar da bir zaman küçüktü.
Yani.
Ha, işte onlar da bakalım gidecek mi gitmeyecek mi? Efendim bir kaybımız daha var. O da on üç yaşında. O da çok küçük. iki bin doğumlu. Hem de Ekim, Ekim iki bin doğumlu. O da Perşembe gününden bu yana kayıp. Evden saat on beş otuzda arkadaşı Lamia'yı bırakmak için çıkmış Sibel. Lamia ile aynı mahallede oturuyorlarmış. E, orta sona mı gidiyor? Orta sona gidecek miydi?
Orta sona geçti.
Geçti yani bu sene orta sona, çok küçük.
Evet. Evet.
sekizinci sınıf öğrencisi olacakmış. Ee, bir de erkek arkadaşı varmış Şükrü diye. O da ortada yok. O Lamia denen kız da yok. Senin kız da ortada yok.
Evet. Aynen.
Evden giderken de bir tablet bilgisayarı varmış. Fotoğraflarını almış, bilgisayarını almış. Ee, Facebook'larını aile incelemiş. İncelediğinde de Çorum'da bir pansiyon ayarladıklarını görmüş. E Çorum ne, niye Çorum?
Evet.
Çorum'da kim var?
Bizim kimsemiz yok. Karşı tarafa sorduğumuzda onların da kimsesi yok. Ki benim kızımı götüren çocuk beş altı kez kaçmış zaten evden.
O, onlar Çorumlu mu? Yani Çorum'u nereden bulmuşlar?
İskilifliler herhalde.
Allah Allah.
Yani kızımı götüren çocuk beş altı kez başkalarının kızlarını da götürmüş yanında.
O kaç yaşında ki?
Bir, o da on üç on dört yaşında.
Aa.
Ve en son Konya'da bulunmuş zaten o çocuk.
E peki niye onların ailesi gelmiş?
Benim kızım da bunu yeni tanıdı.
O, he? Fotoğraflarını gösterselerdi onların ailesi de gelip.
Benim kızım, biz söyledik, gelmek istemediler. Hani kimseyi zorlayamayız.
E niye istemiyorlar mı bulunsun? Nasıl olsa gelir mi diyorlar?
E, televizyona çıkarak kendimi rezil edemem dediler.
Bunda ne var rezillik, sen çocuğunu arıyorsun, ne yapacaksın?
Yani karşı tarafı da zorlayamam çünkü tanımıyorum, muhatap değilim, yeni tanıdım.
En son hali hangisi? Şimdi burada fotoğraf var. İzleyicilerimiz nerede? Hangi fotoğrafından tanısınlar?
Ya bu, hepsi son fotoğrafı.
Küçük de baksana suratına ya, yazık yani.
Evet.
Bunun yüzüne bakınca çocuk olduğu belli.
Evet.
Bu da yeni adet, böyle tutup tutup kendilerini çekiyorlar ya.
Evet, evet, evde sürekli kendi resmini çekiyordu. Ve kızla da yeni tanıştı.
O Lamia denen kızlar.
Evet, evet, onunla yeni tanıştı.
Efendim bu kızımız da on üç yaşında Sibel. Çorum'dan bir yer ayarladıklarına için aile Çorum'da olabileceğini düşünüyor ama e, tabii belli değil.
Belli değil, evet.
Bir bakmak lazım. İzleyicilerimizden rica edelim eğer Çorum'da da olur, İstanbul'da olur. O zaman bunlar üç, üç çocuk. Bir tane Şükrü diye bir çocuk, Lamia, bir de Sibel.
Evet.
Dur bakalım üçü olunca daha çok dikkat çeker inşallah. İzleyicilerimiz bulur. Bak demin ne kadar güzel hemen izleyicimiz bağlandı. İnşallah Sibel ve diğer çocuklarımız için de bir gören bilen olur. Bağlanalım, polise haber verelim. Şimdi bir kaybım daha var tabii, Berkant Bey'in kaybı ama aslında o bir kayıp mı onu ayrıca konuşmak lazım. Ee, o yüzden onu bir tutuyorum elimde. Şuna bir devam edelim. Bu arada Berkant Bey tabii meslektaşımız. Nerede gazeteniz var?
Ordu merkezde.
Ordu merkezde bir gazetesi var ve e, bize geçen sene de gelip yayına çıkamıştı. Çok da güzel bir yazı yazmışsınız. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız bugün bana ulaştırdılar. Sağ olun Berkant Bey. O da yedi yıldır kayıp olan annesini arıyor ama annesinden önce bence bulması gereken kardeşi ve yengesi, o yüzden aramızda onu konuşacağız. Şimdi e, arkadaşlarımız reklam gösteriyor. Reklamdan sonra e, dün Ayşe Şahin ve Lütfi Şahin'le konuşmuştuk. Onları tabii artık hani hikayesini oldukça iyi biliyoruz. Ee, onlar oğullarını kaybettiler. Oğullarını gelinleri sevgilisiyle bir olup öldürdü. Ve e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırdılar. Elimde mahkeme kararı da var. <laughs> Mahkeme kararında da bizim de adımız geçmiş, güzel. <laughs> Artık bütün mahkeme kararlarında valla.
Öyle mi?
Allah tabii iyi şekilde geçirmek nasip etsin.
Amin.
Ee, Müge Şahin'in eşi Ömer Şahin'in kayıp olduğu yolunda bir başvurunun daha bulunması konuyla ilgili olarak bir televizyon kanalında yayınlanan bir programı izleyen bir şahsın Muhittin Güçlü'nün bir depo kiralamış olduğunu ihbar etmesi üzerine cesede ulaşıldığını e, belirterek e, bu tabii izleyicimize bir kez daha teşekkür etmek için özellikle okudum. E, işte o kişinin ihbarı bu cinayetin aydınlanmasında çok önemli bir ipucu oldu. Aslında her şey belliydi ama cesede ulaşılması lazımdı. İşte o ihbar bir aileyi hiç olmazsa oğullarının mezar, mezarını yapabilmek evet. adına mutlu etti. Evet belliydi ama evet. Değil mi? Bir, bir mezarı var. Ben bunu çünkü evet, du- çok duyuyorum buraya gelen ailelerden. Hiç olmazsa başında gidip bir dua edebiliyoruz diyorlar.
Neticeye varabilmek için
Evet. Ve tabii zaten o cesette bulunduktan sonra da hemen failleri yakalandı.
evet.
Şimdi arkadaşlarımız bu konuyla ilgili tabii itirafları var. Neden öldürmüşler? Niye öldürmüşler? Ee, artık karar kesinleştiği için katiller diye dememizde bir sakınca yok. Ee, hem rahmetlinin eşi hem de sevgilisi neden öldürdüklerini anlattılar.
Konuşmamızda engel yok.
Arkadaşlarımız da bununla ilgili bir canlandırma çektiler. O canlandırmada gerçek tanıklarımız da var. Yani programımızı arayan, bağlanan, röportaj veren, bu konuda Çorlu Emniyetine gidip bizzat başvuruda bulunan ve cinayetin çözülmesi için bence çok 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 önemli, bence değil çok önemli e, katkıda bulunan izleyicilerimiz de var. Reklamlara girelim, o bantla geri dönelim.
İşte hemen arkamda görmüş olduğunuz bu ev.
O da evime şu ana kadar bir kere gelmişliği var. İşkence yapmışsınız.
Üzerinde kan lekesi olduğu düşünülen bir yorganın bir bölümü kesildi. İşte o da burası.
İddiada e, kalorifer peteği varmış. Kalorifer peteğine ben rahmetli çocuğun kafasını vurmuşum.
Domatesinizi, biberinizi yazdan hazırlayın.
Hadi oğlum, ben de mail bekliyorum.
Tamam baba, internetten oyun oynadım zaten bitti.
Alayım ben onu. Şuradan Merve'ye mesaj atayım. Alabilirsin babacığım. Ben de bir annemi arayayım canım.
Tarifeniz tüm aileye yetmediğinde hayat durur. Hayat hiç durmasın diye Vodafone Red'de yüzde otuz aile indiriminiz var. Vodafone Red tarifelerini aileniz için kırk dokuz liradan başlayan fiyatlarla alın, herkesin ihtiyacı cebinde olsun.
Çocuklarım, unutmayın. Siz bu toprakların en lezzetli şeftalilerisiniz. Yalnız Bursa'nın güneşi, yağmuru sizi besledi. Hadi bakalım. Ben size nasıl baktıysam siz de onlara öyle bakın.
Tropikal.